Bak, bakalım sırasıyla. Şimdi kabine sonrası açıklama. Ekonomideki birinci önceliğimiz tüm vatandaşlarımızın refah seviyesini mümkün olan en üst düzeye çıkarmaktır dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve enflasyondaki yükselişin geçici olduğu artık daha iyi görünüyor diye ekledi. Yine uçaktaki mesajı da çok önemliydi. Vatandaşlarımız gönüllerini ferah tutsunlar. Ekonomi kadrolarımız işinin ehli. Türkiye'de enflasyonu tek haneye düşüren bir iktidar olarak enflasyonu yine tek haneye AK Parti kadrolarının düşüreceğine inansınlar dedi. Bunun üzerine bir soru e, oluşturmaya gerek yok. Bu mesajları siz nasıl okudunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı aslında e, şu anda uygulanan ekonomi programının hem genel çerçevesini çizdi, e, hem de ekibine e, olan güvenini e, ifade etti. E, mikro bazda da özellikle ücretliler ve emeklilerin e, daha e, adil e, bir hayat standardına sahip olabilmeleri için e, ellerinden gelen her türlü çalışmanın sürdüğünü ifade etti. Ama e, açıkçası e, çok böyle bir e, tüyo da vermedi. Çünkü ne söylese onun e, e, arkasından devamının gelmesi bekleniyor Sayın Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla daha anladığımız kadarıyla e, arka tarafta çalışmalar devam ediyor. Nihai olarak karar verilmemiş gözüküyor. E, özellikle mesela üniversite sınavlarının, sınav sonuçlarının açıklanması ile ilgili e, duyurusundan sonra acaba onlara vaat edilen telefon ve bilgisayarla ilgili müjde gelir mi diye bekledik ama hani arkada daha çalışma devam ettiği için, netleşme olmadığı için onunla ilgili herhangi bir bilgi vermedi. Muhtemelen ileriki dönemde buna ilişkin çalışmalar kesinleşince e, duyuruyu, ilanı yapacaktır.